Evet, emülatörümüz çalıştı ama biraz sıkıntı var. Ee, RAM sıkıntısı olabilir. Buradan geri gidiyorum. Bakın, geri gitmek istediğim zaman ne oluyor onu gösterelim öncelikle. On pause neden bizim için önemli? Bakın, pause ediyorum. Geri gidiyorum. Geri gittiğiniz zaman pause olması gerekirken buraya geliyor. İşte buraya gelmemesi için pause'da bazı şeyler belirtmek istiyorum. On pause durumunda öncelikle intro müziği bir dursun. Intro müziği serbest bırakalım, release edelim. Daha sonra da finish yapalım. Şimdi değişmesi lazım sistemin. Burada durmasının sebebi müziğin durması. Yani müziğin looping olmaması, müziğin saniyesi durdu. Şimdi biz tekrar başlatacağız. Tekrar başlattığımız zaman uygulamanın sağlıklı bir şekilde çalışması lazım. Öncelikle açılacak müzik üç dört saniye devam ettikten sonra durması gerekiyor. Burada OK dedik ama e, direkt olarak çalışması gerekiyordu. Şimdi bir bakalım nasıl olacak. Evet, too much work dedi. Tabi kolay değil e, sanal makinede çalışmak. Bu şekilde giderse uygulamalarda e, ilerleyen zamanlarda belki laptop tarzı bir şeyde devam edebiliriz. On pause. On pause şu anda bir etki yapmadı. Acaba yanlış yere mi paylaştık diye bakıyorum. Olmaması lazım ama pause yapalım. Pause yaptık mı geri gitmemesi lazım. Uygulamadan direkt çıkması lazım. Şu anda buna bastım. Bakalım ne olacak. Evet, geri gitti. Demek ki hata var.